I'll sit here.
Üç kişi alırız ya.
O atıyorlar kanki.
Yalnız Airport'tan çıkan var. Oo. Kaç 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 kaç.
Hayvan gibi atıyor hem de.
<laughs>
Ben de gazı öldüm.
Nerede abi adam? Kulede mi?
Yok abi on kere de düşürsek onları.
Zaten canlanacak.
Gel geçelim kanki karşıya bir yere ya. Bounty'nin yanına doğru bir yere geçelim. Ya da şuraya.
Oh. <laughs> Seni geçirmeyecekler. Bounty kamyonla kanki.
Abi bunları düşür
Çok
Ha, şopa indiler.
düşür.
oynayacak herhalde. Hadi oynayalım oraya.
Önümüze de biri atladı az önce. Dağdan uçuyorlar.
Most Wanted'ı bitirdi kanki.
Bak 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 bak.
Aynen.
<laughs>
Bence drop aldılar.
Allah kahretmesin sen söyle.
İçerideler.